Doğru bildiğiniz yanlışlar, kafanızı kurcalayan sorular. Bu programda gerçeği, yalnızca gerçeği arıyor olacağız. Bir kimsenin mümin olduğunu nasıl anlayacağız? Mümin, çokça duyuyorsunuz. İnanmak, inanan, inanmayan, inancım var, inancım yok. Bu adeta bu dini dünyanın en temel kavramıdır. Şimdi şu sorular üzerine düşünün. İnanmak nedir? Aslında inanmak neye inanmaktır? Allah'ın varlığına inanmak mı? Allah'ın bize yap dediği şeyleri yapmaya, yapma dediği şeyleri yapmamaya inanmak mı? Neye inanmak? Bunlara göre sizin dine ve Müslümanlığa bakışınız değişir. Aslında inanmak, Kur'an'da inanmak, yapmak demektir. Yapmak da inanmak demektir, demektir. İnanmakla yapmak arasında bir fark yoktur. Yani kişinin bir yaptığı şeyler var. Bir de kalbinde bir nokta halinde eski kelamcıların tasdik dediği kabul etme, inanma var. Mesela deniyor ki ben her türlü günah işlerim. Adam öldürürüm, hırsızlık yaparım, zina ederim, yalan söylerim, iftira atarım. Ama ben inanıyorum. Ben inançlı birisiyim. Her ne kadar bunları yapıyor olsam da inançlı birisiyim derler. Acaba bu doğru mu? İnanmak bu mudur? Her şeyi yap ama inancım var de. Bu doğru mudur? Bu doğru değildir. Bir insan yaptıklarıyla inanıp inanmadığı belli olur. Mümin metreyle değil, termometreyle değil, kalbe sokulan bir dereceyle değil. Kişi yaptıklarıyla Müslüman mı değil mi, mümin mi değil mi belli olur. Kur'an-ı Kerim'de şu ayet çokça geçer. Kısacık bir Asr suresi de vardır. Asra yemin olsun ki İman edenler ve salih amel işleyenler hariç insanlar hüsrandadır. Buradaki iman edenler ve salih amel işleyenler, yani vellezine amenu ve amilus salihat, Kur'an'daki orijinal tabiriyle bu şöyle çevriliyor. İman edenler ve iyi işler yapanlar. İman etmek ayrı bir şey, iyi iş yapmak ayrı bir şey. Kişi iyi iş yapmasa bile iman edebilir. Sonucu çıkıyor buradan. Bu ikisi beraber ele alınması gerekiyor. Doğru çeviri şudur. İman edenler, yani iyi işler yapanlar. Bu aradaki ve veya yani anlamına geliyor. İman edenler, yani iyi işler yapanlar. İyi işler yapanlar, yani iman edenler. Şimdi biz iman etmekle, yani inanmakla iyi işler yapmayı birbirinden ayırmıyoruz. Bu ikisini ayrı görmüyoruz. İman etmek kalbin bir duygusu, iyi işler yapmak da diğer organların eylemleri olarak tarif ediliyor. Yanlış. Bu ikisini birleştiriyoruz. İman etmek, amel etmek demektir. Amel etmek, iman etmek demektir. Şimdi bu ikisi birleşti mi? Bunu beraber birleşik düşününüz. O zaman mümin olmak, iman etmek, inanç değildir. İnanç ayrıdır, iman etmek, iman ayrıdır. Kur'an'da geçen kavram imandır. İman, canlı, dinamik, eyleme dönük, yapmaya dönük, hayatın içerisinde yapıp etmelere denir. İnanç ise yapıp etmelerden, hayatın dinamizminden sıyrılıp insanın kalbinde bir takım kör inançlara saplanıp kalması ve onlara inanması anlamındadır. İslam'da, İslam'ın ana kitabı, temel kitabı olan Kur'an'da inanç yoktur. İman vardır. İnanç veya itikat, İslam tarihinde kelam mezheplerinin ortaya çıkardığı bir kavramdır. Ama iman, Kur'an'da kullanılan tabirdir. Mümin aynı zamanda Allah'ın bir ismidir. Allah kendisine mümin diyor. Mümin, iman eden, kendisine iman edilen demektir. İman kelimesi burada güvenmek anlamındadır. Yani siz Mümin olduğunuzu, mümin olduğunuzu göstermek istiyorsanız, güvenilir olduğunuzu göstermek durumundasınız. Mümin, kendisine güvenilen kimse demektir. Düşünün, siz güvenilir birisi, birisi misiniz? Yani verdiğiniz sözde duruyor musunuz? Size insanlar inanıyor mu? Bununla arkadaşlık yapılır, bununla yoldaşlık yapılır. Bu güvenilir bir insandır. Sözünden dönmez. Buna borç verilir, bundan borç alınır. Emanet teslim edilir, emaneti alınır denilen birisi misiniz? Yani güvenilir birisi misiniz? Eğer güvenilirseniz müminsiniz. Güvenilir değilseniz mümin değilsiniz. Mümin olmak bu demektir. İnsanların elinden, dilinden, belinden güvende olduğu, emin olduğu kimse demektir. Elinize, dilinize ve belinize sahip olacaksınız. Bunlarla insanlara zarar vermeyeceksiniz. Bu zararı vermediğiniz zaman güven verirsiniz. Hareketleriniz yalan ve iftira üzerine, bir öyle bir böyle değil, hep bir istikamet üzere olduğu zaman insanlara güven verirsiniz. Peki Allah'ın mümin, güvenilir olması ne demek? Mesela Allah güneşi doğuruyor ve batırıyor. Siz hiç güneşin bir gün geç doğduğunu gördünüz mü? İki saat güneş geç doğuyor. Yani e, Türk Hava Yolları'nın uçak seferlerinin ertelendiği gibi bugün gündüz üç saat geç olacaktır dendiğini gördünüz mü? Mümkün mü böyle bir şey? Milyonlarca yıldan beri bir dakika bile gecikmemiş. İşte bu güvendir. İnsanlar bu güvene uyarak mesai saatlerini belirlemişler. Dünyaya şöyle bir bakın. Saat sekizde başlıyor bütün mesai. Ve on yedide bitiyor. Neden? Çünkü güneş sekizde doğmuş olur, beşte de batmaya başlamış olur diye düşünüyor. Nereden çıkarıyor bunu? Binlerce yılın tecrübesinden ve güneşin insanları yanıltmamış olmasından kaynaklanıyor. Demek ki güven bir şeyi yapa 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 oluşuyor. İnsanlara sözünüzde dura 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 güven veriyorsunuz. Bir işi hep aynı şekilde yapa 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 bu güveni tesis ediyorsunuz.
İnsanların size olan güveni de aynen böyle kayboluyor. Bir yalan söylüyorsun, iki yerinde sözün, sözünün yerinde durmuyorsun, sözün arkasında durmuyorsun. Sonra yanıltıyorsun, aldatıyorsun, vefasızlık yapıyorsun, nankörlük yapıyorsun ve insanların size olan güveni tuzla buz oluyor. Mümin olmak demek ki güvenmekle ilgilidir. Allah mümindir. Kendisine güvenilir, kendisi de başkasına güvenir. Önemli olan şu: siz Allah'a güveniyorsunuz. Peki Allah size güveniyor mu? Siz Allah'a inanıyorsunuz. Peki Allah size inanıyor mu? Allah'ın bize inanması demek, bu yanlış yapmaz. Yarattığım hal üzere yürür demek. Peki insanlar size inanıyor mu? İnsanlar size inanıyor mu? Yani doğruluğunuza, dürüstlüğünüze, kul hakkı yemeyeceğinize, aldatmayacağınıza, kandırmayacağınıza, ilişkilerinizde dürüst olacağına güveniyor mu, güvenmiyor mu? Birisinden borç alıyorsun, aylar geçiyor vermiyorsun, sallıyorsun. Güvensizlik oluşuyor. Dolayısıyla iman etmekle inanç arasındaki farkı anlıyorsunuz değil mi? İnanç kör bir itikat yığınıdır. Allah'a, meleklere, kitaplara, ahiret gününe, cennete, cehenneme inanırım. Amentü. İman bu değildir. Bu akidedir. İnançtır ve bu tekrar ve ezberden ibarettir. İman etmek yapmayla, güven vermeyle alakalı hayatın içinde bir karaktere bürünmektir. Kur'an'da istenilen işte bu imandır. Demek ki, demek ki bir Müslüman, bir Müslüman eylemleriyle, amelleriyle, yapıp etmeleriyle müminleşiyor. Mümin haline geliyor. Güven vermeye başlıyor. Peki münafık olduğu zaman ne oluyor? Münafık olduğu zaman ne oluyor? Onun da ayırt edici bir yönü var. Bu yapıp etmelerden, eylemlerden, güven vermekten, bir praksis ortaya koymaktan bizi Müslümanla mümini, müminle münafığı birbirinden ayıran öyle bir konu var ki bu konu kişiyi ya münafık yapıyor ya da mümin yapıyor. Daha doğrusu Müslümanı öyle bir konu var ki ya mümin yapıyor ya münafık yapıyor.
Acaba o konu ne? Münafık kavramında o kavram saklıdır. Onu da diğer videoda anlatacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları tekrar tekrar izlemeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar.